Bakan Selçuk, Birleşmiş Milletler Kadının Statüsü Komisyonu'nun altmış beşinci oturumunun yuvarlak masa toplantısına video mesaj yolladı. Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk, Birleşmiş Milletler Kadının Statüsü Komisyonu'nun altmış beşinci oturumunun kadınların kamusal hayata ve karar alma süreçlerine tam ve etkili katılımı için elverişli bir ortam yaratmak başlıklı yuvarlak masa toplantısına video mesaj yolladı. Aile iş dengesini sağlamak için önemli çalışmalar yürütüyoruz. Kadınların karşı karşıya olduğu zorlu görevlerden birinin aile iş dengesini sağlamak olduğuna işaret eden Bakan Selçuk, daha fazla aile dostu çalışma koşulları sağlamanın kadınların iş gücü piyasasına katılma istekliliğini artıracağına inanıyoruz. Ayrıca kadınlarımızın ve kızlarımızın hak ettiği eşit fırsatlara ulaşmaları için gece gündüz demeden çalışıyoruz, dedi. Kadınların statüsü Türkiye'de hayatın her alanında istikrarlı bir şekilde iyileşti. Türkiye'de kimseyi geride bırakmama ilkesiyle antidemokratik uygulamalara son vermek için yönetmelikler yürürlüğe koyduklarının altını çizen Selçuk, ayrıca anayasada yapılan değişikliklerle kadına yönelik pozitif ayrımcılık uygulamalarının hayata geçirildiğini belirtti. Bakan Selçuk, bu doğrultuda kadınların potansiyellerini her düzeyde kullanmaları için daha elverişli bir ortam sağlamak için en son Ulusal Kalkınma Planımıza ve kadının güçlendirilmesi strateji belgemize özel politikalar yerleştirdik ifadelerini kullandı. Pandemi sırasında özverili çalışmaları için kadın sağlık çalışan ve sosyal hizmet uzmanlarımıza şükranlarımı sunmak isterim. Özellikle son yirmi yılda kadınların statüsünün Türkiye'de hayatın her alanında istikrarlı bir şekilde iyileştiğine işaret eden Selçuk, siyasette kadın milletvekili sayısı iki bin ikide yirmi dört iken iki bin on sekizde yüz dörde ulaştı örneğini verdi. Sürdürülebilir ve adil bir kalkınma elde etmek için kadınların bilgi, beceri ve yetkinliklerini tüm profesyonel ve yönetsel seviyelere yansıtmanın önemine dikkat çeken Bakan Selçuk, bugün Türkiye'de sosyal hizmet uzmanlarımızın yüzde altmış üçü, sağlık çalışanlarının yüzde elli altısı ve doktorların yüzde kırk dördü kadındır. Pandemi sırasında özverili çalışmaları için kendilerine şükranlarımızı sunmak isterim, dedi. Selçuk konuşmasını, kadınlar sonsuza dek ailelerimizin temeli ve toplumumuzun ayrılmaz bir parçası olacağından zorlukların hiçbiri kadınları desteklemek ve cesaretlendirmek için özverili çalışmalarımızı sürdürmemizi engelleyemeyecektir mesajıyla bitirdi.